Küçük Kibritçi Kız. Bir yılbaşı gecesiydi. Soğuk bir kış akşamı kar yavaşça yağıyordu. Yılbaşı gecesi olmasına rağmen sokaklar sessiz ve sakindi. İnsanlar evlerinde sıcak şöminelerinin başında sevdikleriyle birlikte yılbaşını kutluyorlardı. Ancak sokakların bu sessizliğini bir kız çocuğunun çıplak ayaklarının sesleri bozuyordu. Bu küçük kız, kibrit satan yoksul bir çocuktu. İsmi Marja'ydı. Marja, incecik bir ceket giymişti ve ayakları çıplaktı. O kadar soğuktu ki parmakları buz gibi olmuştu ve kızın dudakları titriyordu. Gözlerinde yoksulluğun ve çaresizliğin izleri okunuyordu. Marja o gece boyunca tek bir kibrit bile satamamıştı. Sokaklarda dolaşırken zengin insanların evlerinin pencerelerinden yayılan ışık ve sıcaklık Marja'nın içini ısıtıyor ve ona biraz umut veriyordu. Her pencerenin ardında mutlu aileler, sıcak yemekler ve güzel hediyeler vardı. Ama Marja için sadece soğuk sokaklar ve açlık vardı. Bir köşede, bir bina duvarına yaslanarak oturdu. Ellerini ceketinin içine soktu ama yine de ısınamadı. O anda küçük bir kibrit kutusuna sahip olduğunu hatırladı. Belki bir kibrit yakarsam biraz ısınabilirim diye düşündü. İlk kibriti çıkardı ve yaktı. Kibritin alevi, Marja'nın etrafını sarı bir ışıkla aydınlattı ve ona bir anlığına da olsa sıcaklık verdi. Marja, kibritin alevinde büyük, güzel bir sobanın önünde oturduğunu hayal etti. Soba o kadar sıcaktı ki sanki gerçekmiş gibi ellerini ısıtabildi. Ama kibritin alevi söndüğünde hayali de onunla birlikte kayboldu. Soğuk sokaklar ve karanlık yeniden geri geldi. Marja bir kibrit daha yaktı. Bu sefer kibritin alevinde harika bir yılbaşı sofrası gördü. Masada çeşitli yemekler, kızarmış hindi, meyveler ve tatlılar vardı. Marja bu yemekleri yiyormuş gibi hissetti. Ama kibritin alevi yine söndü ve soğuk gerçeklik geri döndü. Marja son kibritini çıkardı ve yaktı. Bu kez kibritin alevinde güzel bir Noel ağacı gördü. Ağacın üzeri ışıklarla ve parlak süslerle doluydu. Ağaç o kadar güzeldi ki Marja ona hayran hayran bakarken alev yavaşça söndü. Marja'nın hayal dünyası kibritlerin aleviyle birlikte yeniden canlanıyordu. Ama her kibrit söndüğünde soğuk ve karanlık gerçeklik onu tekrar yakalıyordu. Marja son kibritini de yakarken çok sevdiği büyükannesini gördü. Büyükannesi Marja'ya doğru geliyordu ve onu kucaklıyordu. Marja, büyükannesinin sıcak kollarında kendini güvende hissediyordu. Ama biliyordu ki bu da bir hayaldi ve kibritin alevi söndüğünde büyükannesi de kaybolacaktı. Ancak bu sefer Marja'nın hayali farklıydı.
Büyükannesi onu kucakladığında kibritin alevi sönmedi. Marja, büyükannesiyle birlikte gökyüzüne doğru yükseldi. Artık soğuk, açlık ve yalnızlık yoktu. Marja, büyükannesiyle birlikte huzur içinde gökyüzüne doğru giderken yeryüzündeki acı dolu hayatı geride bırakmıştı. Ertesi sabah insanlar sokaklarda dolaşırken bir köşede küçük bir kızın cesedini buldular. Marja bir daha uyanmamak üzere uyumuştu. Elleri kibrit kutusuna sıkıca sarılmıştı ve yüzünde huzurlu bir ifade vardı. İnsanlar Marja'nın yılbaşı gecesini nasıl geçirdiğini ve son anlarında neler yaşadığını asla bilemeyeceklerdi. Ama Marja hayallerinde sevdiği büyükannesiyle buluşmuş ve sonsuz huzura kavuşmuştu.